Like a Hellcat.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte 5 otomobil markası ve anlamını inceleyeceğiz. Listemizin birinci sırasında Volvo. Bilindiği üzere Volvo güçlü arabalarıyla bilinmektedir. İsveçli otomobil firmasının isminin anlamı Latince dönüyor anlamına gelmektedir. Listemizin ikinci sırasında Seat. Volkswagen bünyesinde bulunan İspanyol otomobil firmasının açılımı Sociedad Española de Automóviles de Turismo, İspanyol Tur Otomobili Şirketi anlamına gelmektedir. Listemizin 3. sırasında SUV otomobilleriyle bilinen Nissan. 1934 yılında Jidosho Seizo ve Nihon Sangyo şirketlerinin birleşmesiyle iki şirketin Japonya'daki kısaltması ile Nissan kelimesi oluşur. Aynı yıl şirket Nissan Jidosha Kabushiki Gaisha Nissan Motor Şirketi adını alır. Listemizin 4. sırasında Infiniti. Nissan'ın ABD piyasası için kurduğu lüks otomobil markasıdır. Adı İngilizce'deki uçsuz bucaksız anlamına gelen Infinity kelimesinden gelir. Listemizin 5. sırasında Ford. İlk seri üretim otomobil olan Ford adını Henry Ford'dan alır. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve en önemlisi de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.